Oruç hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Asıl vatanımız ahirettir, cennettir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Değerli Uzay Haber izleyicileri, elhamdülillah bugün de beraberiz. Alemlerin Rabbi olan Allah'a binlerce şükürler olsun. Böyle güzel günlerde Güzel Kur'an'la açılış yapmayı ve daima Kur'an-ı Kerim'in hayatımıza girmesini Allahu Teala bize nasip etsin inşallah. Evet, bu güzel okumasından dolayı Mahmut Çiçek hocamıza teşekkür ediyoruz. Hocam hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Nasılsınız? İyisiniz?
Hayırlı iftarlar inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Ve o güzel sesinizden dolayı da teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Allah razı olsun hocam. Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Sizden de inşallah. Evet. İnşallah Rahman bugün de namaza karşı samimiyet. O samimiyeti Allahu Teala aslında yapıyoruz. Yani sen namaza değer verdiğin zaman sen Allah'a değer veriyorsun. Çünkü o zaman alemden Rabbi olan Allah'la baş başasın. İşte buna dikkat etmen lazım. Hatem-ül Asam büyük evliyalardan kendisi şöyle diyor. Diyor ben namaza kalktığım zaman güzel bir abdest alırım. Sonra kalkarken edep ve terbiyemi takınır, Allah'ın huzurunda durarım. Durduğum zaman sanki ben Kabe'nin karşısındayım. Sağımda cennet, solumda cehennem, arkamda Hazreti Ezrail, ayaklarımın altında sırat var. O şekilde namaz kılarım. Tevazu ile rükûa inerim ve huşu ile secdeye kapanırım. İşte ben bu şekilde diyor namaz kılarım. Şimdi insan işte Allah'a karşı samimi olduğu zaman Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu da ona karşı samimi oluyor. Ama yok. Allahu Teala karşı insan samimi olmadığı zaman Allah'ın şu tehdidiyle insan karşı karşıya kalıyor. Diyor ki ayet-i kerimede مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ. Ey cehennemde bulunanlar. Tabi bu bazıları için geçerlidir. مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ. Niçin cehennemde bulunuyorsunuz? Cehennemdeki işiniz nedir? Neden cehenneme düştünüz dedikleri zaman onlar şöyle derler. قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik. Bakınız, namaz kılanlardan değildik diyorlar. Ve devamen şöyle diyorlar. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Biz miskin insanları da yedirip içirmiyorduk. Ve yine devamen وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Dalanlarla beraber biz de dalıp gidiyorduk. Ve son olarak da diyorlar ki وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ. Biz din gününü yani kıyamet gününü de inkar ediyorduk. Biz diyorduk ki haşr olmayacak, Allah'ın huzurunda durmayacağız öteki dünyada. İşte onlar buna inanıyordular. Ama ne oldu? Onlar Allah'ın huzurunda duracaklar ve cehennemdeyken bu sözleri söyleyeceklerdir. Evet. Madem öyledir, aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada bırakmazlar. Sevkiyat vardır. Öteki aleme gideceğiz. Alemlerin Rabbi bize bu farz kıldığı namazın Farz kıldığı için kılmayanlara niçin kılmadın demeyecek mi? Yani sen gidersin bir yerde çalışırsın. Senin ustan, senin patronun, senin müdürün, sen bir vakit bile geç kaldığın zaman hesabını sana soruyor da nasıl da alemlerin Rabbi olan Allahu Teala senden hesabı sormayacak mı? Evet. Bir tanesine bir hoca ona diyor ki sen diyor namaz kılıyor musun? Kılmıyorum diyor. Sen askere gidince diyor komutanın sana bir emir verdiği zaman yerine getirir miydin? Evet getirirdim. Niçin diyor getirirdin? E diyor çünkü burasında yıldızlar vardı diyor. E diyor ona diyor burasında yıldız olduğu için sen diyor onun emrine itaat ediyorsun da gökyüzünde binlerce milyarlarca yıldızı olan alemlerin Rabbinin emrine nasıl itaat etmiyorsun diyor. Evet. Sen bir patronuna, bir amirine sana emrettiği için bazı şeyleri yapıyorsun da acaba Allah'ın emri seni o patronların emrinden daha mı küçük ve değersizdir de sen onların emrine koşuyorsun da Allah'ın emrine itaat etmiyorsun? Evet. Biz Allah'ın huzuruna gideceğiz. Onun için gittiğimiz zaman alemlerin Rabbi bize soracak. Ben size bunu emrettim, şunu emrettim, niçin yapmadın demeyecek mi? Evet. Bu dünyada bu dünyada amel var ama hesap yok. Öteki dünyada ise amel yok ama hesap vardır. Ona göre dikkatli olmamız lazım. Kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Mevlana Hazretleri namazı anlatınca ne kadar güzel ifadelerle anlatıyor. Diyor ki, ben diyor namazda Rabbime yönelirim. Onun iltifatına alışmışımdır. Namaz gözümün nurudur. Sırrı zuhur eder. Gözlerim nurlanır, içim açılır. Namazda içimde duyduğum rahatlıktan, manevi zevkten ötürü ruhumun penceresi açılır da oradan vasıtasız olarak Allah'tan haberler gelir, ilham gelir kalbime diyor. Allah'ın ilhamı, feyiz yağmuru, rahmeti nuru ezeldeki kaynağımdan ve hakikatimden gelir. Penceremden, penceremden evime girer diyor. Penceresi olmayan bir ev cehennem gibidir. Ey Allah'ın kulu, dinin aslı, temeli, manevi pencere açmak ve oradan tevhid ve hidayet nuru alarak gönlü gözü aydınlatmaktır. Yol açmak için ormana az kazma vur. Sen gel himmet kazmasını nefis duvarına vur da gönle manevi bir pencere aç. İşte o manevi pencereyi sen namaz ile açabilirsin. Namaz ile alemin penceresi sana açılacak ve sen orada alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda duracaksın. Mesela Ustad da Allah ondan razı olsun. Bunu anlatınca şöyle diyor.
Diyor ki, ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı, gitti. Yarın ise senin elinde bir şey yok ise ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Laakal günün bir saatini ihtiyaç akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandıkça-i uhreviye olan bir mescide veya bir secdeye at. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alemi misalde şehadet eder. Zira herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var diyor. Hem o alemin keyfiyeti o adamın kalbine ve ameline tabidir. Nasıl ki aynende görünen muhteşem bir saray aynanın rengine bakar. Siyah ise siyah görünür, kırmızı ise kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine bakar. O ayna şişesi düzgünse sarayı güzel gösterir. Düzgün değilse çirkin gösterir. En nazik şeyleri kaba gösterdiği misüllü sen kalbinle, aklınla, amelinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya lehinde şehadet ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan o namazınla o alemin sani-i zülcelal'e müteveccih olsan birden sana bakan alemin tenevvür eder, nurlanır. Adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunması gibi o alemin zulümatını dağıtır ve o hercümerce dünyeviyedeki karma karışık perişaniyet içindeki tebeddülat ve harekat hikmetli bir intizam ve manidar bir kitab-ı kudret olduğunu gösterir. Allahu nuru semavati vel ard. O Allah ki yerleri ve gökleri nurlandırır. Ayeti pür envarından bir nuru senin kalbine serper. Senin o günkü alemini o nurun inikasıyla ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetle şehadet ettirir. Bir de diyor ki sakın deme benim namazım nerede? Bu hakikati namaz nerede? Yani bu hakikati namaz, bu namazın hakikati nerede? Yani benimki değersiz, kıymetsiz bir namazdır diyebilirsin diyor. Ama öyle deme. Zira bir hurma çekirdeği, bir hurma ağacı gibi kendi ağacını tavsif eder. Fark yalnız icmal ve tafsille olduğu gibi senin ve benim gibi bir aminin velev hissetmezse Namazı büyük bir velinin namazı gibi şu nurdan bir hissesi var, şu hakikatten bir sırrı vardır. Velev şuurun taalluk etmezse, fakat derecata göre inkişaf tenevvür eder, ayrı ayrı olur. Nasıl bir hurma çekirdeğinden tam mükemmel bir hurma ağacına kadar ne kadar meratip bulunur, öyle de namazın derecatında da daha fazla meratip bulunabilir. Fakat bütün o meratipte o hakikat-i nuraniyenin esası bulunabilir. Yani ve bulunur. Şimdi bizler bu hakikati bildiğimiz zaman namaza daha çok ehemmiyet vereceğiz. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda durduğumuzu unutmamamız lazım. Bir düşününüz. Sen bir başkanın, bir cumhurbaşkanının, bir kralın, bir padişahın huzuruna girdiğin zaman nasıl ki dikkat ediyorsun kendi kendine. Aynen öyle de alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna gittiğin zaman kendine dikkat edeceksin. Hal ve hareketin onun takdirini elde ederse artık senin dünyevi diğer işlerin de çok güzel olacaktır. Ama yok, buna değer ve ehemmiyet vermezsen ama maalesef o güzel şeyleri kaçırmış olacaksın. Mesela hani bazen insan diyor ya ben her gün her gün namaz kılıyorum. Nefse bir bıkkınlık geliyor. Ama ustad şöyle diyor. Ey şikemperver nefsim, acaba her gün her gün ekmek yersen, su içersen, havayı teneffüs edersen, onlar sana usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun, lezzet alıyorsun. Öyleyse hane-i cismimde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havayı nesimini cezb ve celbeden namaz dahi sana usandırmamak lazım ve gerektir. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzata ve emellere meftun ve pürsevda bir kalbin kut ve kuvveti, her şeye kadir bir Rabbi Rahim'in kapısını niyaz ile çalmakla elde edilebilir. Madem öyledir, bizler alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda durduğumuz zaman kendimize bir çeki düzen verelim. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adama bakıyor. Adam namazda sakallarıyla oynayınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. لَوْ خَشَعَ قَلْبُ هَذَا لَخَشَعَ جَوَارِحُهُ. Eğer bu adamın diyor kalbi korksaydı onun vücutları da korkacaktı. Vücutları da kendisini namazda olduğunu bilecek ve ona göre hareket edecekti. Bunun kalbi korkmuyor, onun için onun bedeni de sirayet etmiyor diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Şimdi madem öyledir, bizim kendimize çeki düzen vermemiz gerekmez mi? Yine Üstad şöyle diyor: ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm-i ebediyettir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Madem öyledir, bizim de kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Namaza değer verirsen Allah sana değer verir. Namaza ehemmiyet verirsen Allah sana ehemmiyet verir. Namazını güzelleştirirsen hayatın güzelleşir, ömrün güzelleşir, için güzelleşir, kalbin güzelleşir, ruhun güzelleşir, yüzün güzelleşir. Simahum fi vucuhim min etheri sucud sırrına mazhar olursun. Onları yüzlerindeki secdeden tanırsın diyor Allah. Hasan-ı Basri Hazretlerine soruyorlar, ya Hasan, niçin diyor gece vakti namaz kılanların yüzünde nur vardır diyor. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, onlar gece vakti Rableriyle yalnız kaldıkları için alemlerin Rabbi alıyor kendi nurundan birazını onların yüzüne aksettiriyor. İşte onların o güzel nurları alemlerin Rabbi olan Allah'ın tarafından onlarla verilen bir ikramdır diyor. Evet, işte onun için namaza ehemmiyet verenler namazı öyle bir şekilde kılmışlar ki namazı her şeylerine feda etmişler. Yani her şeyi bir tarafa bırakıp namazı tutmuşlardır. Yani namaza öylesine ehemmiyet vermişler ki artık namaz olduğu zaman her şeyi feda ediyorlar. Hiçbir şeyi namaz kadar değerli tutmuyordular. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe ile beraberken, onlarla beraberken öylesine onlara karşı samimi, öylesine sevecen, öylesine cana yakındır ki Hazreti Ayşe annemiz diyor, ne zaman ezan okunsaydı biz sanki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımazdık. Sanki o bizi tanımazdı. Öylesine ciddi, öylesine ehemmiyetli bir dururdu ki biz ona hayret ederdik. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaza karşı böyleydi. Onlar namaza bu şekilde ehemmiyet veriyordular. Allah da onlara ne yaptı? Hem dünya verdi hem ahiret verdi. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sahabesi bir gün Azılı bir kafir onu yakalıyor. Onun eşyasını ondan alıyor, atını ondan alıyor ve ona diyor ki ben seni öldüreceğim diyor. O sahabe de diyor ki madem beni öldüreceksin izin ver ben iki rekat namaz kılayım diyor. O azılı kafir diyor ne de olsa diyor ben seni öldürdüğüm için ha şimdi öldürmüşüm ha birazdan öldürmüşüm. Kalk diyor namazını kıl diyor. Sahabe kalkıyor. Namazını kılıyor. Evet, iki halde daima namazı unutmamız lazım. Bir, çok sevinçliyken namazı unutmamamız lazım. İki, çok üzüntülüyken. Çünkü ikisinin de çaresi Allah'tadır. Sevinçte şımarmayasın diye Allah seni dizginliyor. Üzüntüde de çok üzülmeyesin diye Allahu Teala namaz ile sana ferahlık veriyor. O zat kalkıyor. İki rekat namaz kılıyor. İki rekat namazdan sonra şu dua yapıyor. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Zel Arşil Mecid, Ya Mübdi'u, Ya Mu'id, Ya Fa'alun lima yurid, Es'eluke bi nur vecike lezi mela erkan arşik ve es'eluke bi kudretike leti kadderte bi ala cemi halkik ve bi rahmetike leti vesiat kulle şey. Ya Ya mughithu agisna, Ya mughithu agisna diyor. Ve bunu kaç defa tekrarlıyor. Sonra bir bakıyor ki bir zat gökyüzünden indi ve o kafirin başına kılıcı vurdu. Bu sahabe bu manzarayı görünce hayretler içerisinde. Sen kimsin diyor. Nereden geldin diyor. Sen diyor Allahu Teala'yı ismi azam ile çağırdın. Bir rivayette bu ismi azamdır. Sen diyor çağırınca gökteki bütün melekler lerzeye geldiler. Allah'ın arşı titremeye başladı. Ve Allahu Teala dedi ki ey meleklerim kim dedi bunun imdadına gidecek. Ben Allah'tan istedim ki senin imdadına ben geleyim dedi. Ve ben senin imdadına geldim ve bu azılı kafiri öldürdüm diyor. Evet. Bizler sevinçli anımızda namazda duralım. Bizler mahzun anımızda namaza duralım. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şükür ettiği zaman namaz kılardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahzun olduğu zaman yine namaz kılardı. Bir sahabeye çocuğunun ölüm haberi geliyor. O diyor izin verin ben iki rekat namaz kılayım diyor. Çünkü diyor bu sıkıntıyı namazdan başka hiçbir şey benim üstümde kaldıramaz. Zira Allah-u Teala ayet-i kerimede ne, ne diyor? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım dileyiniz. Sıkıntıda mısın kardeşim kalk. Namaz kıl. Allah sana istediğini verir. Hacet namazı diye bir namaz vardır. Kılınız. İstediğinizi Allah'tan isteyiniz. Allah size verecektir.
Secdeye kapanınız. Akrabu ma yekunul abdu ilallahi ve huve sacidun. Kişinin Allah'a yakın, en yakın olduğu an secde anıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun için diyor ki, secdede Allah'a çok dua ediniz. Evet, madem Allahu Teala seni huzuruna istiyor, bana gel diyor. Sen niye başkasına gidiyorsun? Sen niye başkasından istiyorsun? Allah'tan iste ki Allah sana versin. İnsanların sizi sevmesini istiyorsanız insanlardan bir şey istemeyin. Allah'ın sizi sevmesini istiyorsanız Allah'tan bir şeyler isteyiniz. Evet, bir kul Allah'tan ne kadar bir şey isterse Allah o kadar onu sever. Ve bir kul ne kadar Allah'tan bir şey istemezse Allahu Teala o kadar o insandan nefret eder. Madem öyledir, biz her daima namaza dikkat edelim. Çünkü bulanlar, güzelliği bulanlar hep namazla buldular. Kaybedenler de hep namazı kaybederek kaybettiler. Namaz gidince onunla beraber bütün güzellikler gider. Namaz gelince onunla beraber bütün güzellikler gelir. Zira nasıl ki bütün kainat insanda toplanmış. Bütün Kur'an Fatiha'da toplanmış, aynen öyle de bütün ibadetler de namazda toplanmıştır. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanhu yeryüzünü, gökyüzünü, arşı yarattıktan sonra orada gökyüzünde, gökyüzünün yedi katında melekler yaratıyor. O melekler nasıl ibadet ediyor biliyor musunuz? Bazı meleklerin ibadetleri hep ayakta kalmaktır. Kıyamda. Bazılarınki hep rükudadır. Bazılarınki hep secdededir. Bazılarınki hep teşehhüttedir. Çünkü bu ibadetler o kadar Allahu Teala'nın hoşuna gitmiş ki Allah bu bütün ibadeti namazda Müslümana vermiştir. Ve bu Müslümanın bir miracıdır. Rabbi ile görüşmesidir. Ve Rabbi ile baş başa olmasıdır. İşte madem öyledir, biz de bu namaza dikkat edelim. Necip Fazıl, Allah ondan razı olsun, ne kadar güzel demiş. Birkaç şiirinde demiş. Bir namazım, bir duam, bir de eski seccadem. Hepsi hepsi bu kadar. İşte benim sermayem. Biz maalesef diyor, maalesef biz ayakları şişene kadar namaz kılan peygamberin gözleri şişene kadar uyuyan ümmetiyiz diyor. Evet, ne zaman bu uykudan uyanacağız? Ne zaman kendimize geleceğiz? Ne zaman Rabbimizle baş başa kalacağız? Ne zaman bazı geceleri onunla beraber geçireceğiz?
İbrahim Hakkı Hazretleri Allah ondan razı olsun. Ne diyor? Ey dide nedir uyku? Gel uyan gecelerde. Kevkeplerin et seyrini seyran gecelerde demiş. Bizim de öyle deme zamanımız gelmedi mi? Nefsimizi bir kenara bırakıp kalbimizle ruhumuzla namazı kılıp Allah'ın huzurunda durmayı Allah bize nasip ve müyesser etsin inşallah. Evet değerli Uzay Haber izleyicileri, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Asıl vatanımız ahirettir, cennettir.